Yoksa seni he, döverim anlamına gelir. Yani getirmek şu. Şunu yaparsak ne oldu? Geldi. Şunu yaparsak gel anlamına gelir arkadaşlar. Gitmek dediğimiz zaman ne yapıyorduk? Git. Git dediğimiz zaman, hatta şunu yaparlarsa daha kötü. Defol.
Defol git.
Defol. İşte devamında bunu yaparsa git. Seni gözüm görmesin. Dersek de arkadaşlar bu şekilde yapabilirsiniz. Girmek dediğimiz zaman da arkadaşlar bir yere girmek anlamında şu hareket, bak parmaklar şu aşağı doğru şunu yaptığımız zaman girmek anlamına gelir. Veya bazı şunu yapar yine içine doğru, bu hepsi girmek anlamlarına, girmek anlamlarına gelir arkadaşlar. Giyinmek dediğimiz zaman da şu hareket. Giyinmek. Giyinmek. Diyelim mesela elbise pis. Mesela şu pis de pis olmuş. Elbiseni değiştir. Yeni elbise giy. Bak zaten bu aynı zamanda giyinmek anlamına. Elbise ve giyinmek anlamına gelir. Bazı şunu yaparlarsa bu baştan geçirip giyinme hareketi veya şu düğmeleri takma hareketleri değil arkadaşlar, veya pantolon çekme hareketleri gibi veya ayakkabı şu hareketleri yapma hareketleri de hepsi de yine o giyinmek anlamlarında olduğunu da bilelim. Gizlemek, saklanmak anlamında arkadaşlar şu, diyelim şu altta bunu saklıyorsunuz. Direkt şu hareketi. Sizin saklamak, gizlemek anlamında. Ama benim anlattıklarımı sizler saklayın dersem ne yapmam lazım? Sır tutun diyorum. Bu da kalsın. Bu sır anlamına geliyor arkadaşlar. Sır tutmak anlamında bu. Yani olur ya, bir cümle olur, örnek veriyorum. İşte benim anlattıklarımı saklayın. Bu olmaz. Böyle yapmak daha doğru olur arkadaşlar. O yüzden sır anlamına gelir. Görmek dediğimiz zaman işaretinde arkadaşlar şunu zihnimizde bir yerlere artık oluşsun. Eğer tek parmak olursa ve bunu yaparsak bakmak anlamına geldiği zaman iki V olursa buna göz olarak zihninizde kalsın. Şu işaretle arkadaşlar görmek. Ben seni görüyorum. Direkt bu. Direkt bu işareti şöyle yaparsa, gözden adı öne doğru yaparsa gözüm üstünde. Kendine dikkat et anlamında yaparsa da şu. Gözüm üstünde. Veya beni sen mesela görüyor musun dediğin zaman bu bak görmek anlamına gelir arkadaşlar. Hatırlamak dediğimiz zaman işaret parmağını başınızın yanına dokundurdunuz. Diğer elinizin durumu bu. Üzerine şöyle yaptığımız zaman hatırlamak. Hatırlamak. Ben seni neydi bu?
Şimdi, şimdi hatırladım.
Şimdi hatırladım.
Bunu yapar. Bunu yapıp bunu yaptığımı hatırlamak. Tek başına bunu görürseniz bu işaret hatıra anı demek. Ben seni anılarımdan
Sildim.
sildim. Veya ben mesela kendimi şunu yaparsa da resetledim diyor.
Sil. Resim.
Her şeyi sildim yani.
Sildim yani.
Eskilerden yani öncelerden bir şey yok.
Yok.
Sıfır. Orijinal oldum diyor mesela. Bu da, bunu da görseniz yine reset anlamında, silmek anlamına geldiğini bilin. Hissetmek dediğimiz zaman da arkadaşlar işaret parmağı. Göğüsten yukarıya doğru şunu yaptım. Hafiften irkilir gibi yaptığımız zaman hissetmek anlamına geliyor. İşte ben dedi mesela onun hasta olacağını hissettim. Hissetmeyi unuttu ya. Sizler de unutursanız şunu yapın. Bu neydi? Bildi. Hissetmekle bilmek o cümle içerisinde ne oldu? Aynı anlam olursa arkadaşlar problem yok. Bunu da yapabilirsiniz. Olur ya bir işareti unuttunuz. Onun anlamına uygun başka bir kelimenin işaretini biliyorsanız yerine arkadaşlar yapabilirsiniz. Tamam mı? Yani şunun içerisinde olmayın. Bir cümlenin hepsini biliyorsunuz. Başında da olabilir bu bilmediğiniz kelime. Sonunda da ve ortasında da onu anlatacak bir başka kelimenin işaretini biliyorsanız yapın. Bunu da bilin arkadaşlar. Yani şu ya bu illa bu olmak zorundaydı. Hayvan unuttu. Baktın o da mı aklına hiç gelmedi. Ve ama muhakkak o mesaj içerisinde onu da karşı tarafa ne yapacaksın? Aktaracaksan hemen parmak alfabesini yazaraktan da anlatabilirsin. O yüzden de parmak alfabesini arkadaşlar ihmal etmeyelim. Zaman buldukça onu da biraz biliyorsak hızlandırma yollarına gidelim. Hediye etmek dediğimiz zaman ne yapıyorduk? Burundan alır gibi yapıp öne doğru uzattığımız zaman hediye. Zaten uzattınız, etmiş oldunuz. Bazı zaman şunu yaparlar veya uzatırlar. Hediye yaptı, etmek işareti devamında yaptı. Yine doğru yani. Yanlış değil arkadaşlar. Ama şunu da bilelim. Direkt bunun hediye etmek anlamına geldiğini de bilelim. Hoşlanmak dediğimiz zaman da arkadaşlar, şimdi bunu farklı şekillerde görebilirsiniz. Bakanlık sözcüğünde de şu işaret direkt var. Parmaklar yine V şeklindedir. Kendinize doğru önden aldınız, bu şekilde çektiğiniz zaman hoşlanmak anlamına gelir arkadaşlar.
Hoşuna gitmek, hoşlanmak.
Hoşlandım der. Ama işitme engelli bir kişi sizlere bir şey anlatırken, işte örnek olarak ben diyor o kızı mesela görünce diyor
Bayıldım. Hoşlandım.
Ağzımın suyu aktı, yani hoşlandım anlamında bu şekilde de anlatabilir. Veya ben diyor mesela dün televizyonda film izledim. Hem izlemiş hem de izleyerek de ne olmuş?
Hem hoşlanmış.
Hoşuna gitmiş arkadaşlar. Bazı zaman jest ve mimiklerine de bu hoşlanma duygularını aktararak da sizlere anlatabilir. Olur ya, yine sizler mesela işte videolar izliyorsunuz işaretle ilgili. Hoşlan alt yazısı da vardır, örnek veriyorum. Genelde de o şekilde yaparız. Hoşlanma yazısı var ama direkt bu işaret yaptı. İzleyerek hoşlandım, zevk aldım. Bak bu zevk almak anlamına da geliyor. Ben senin yanındayken ve yakınında ve yanında ve aynı veya yanında olduğum zaman arkadaşlar ne olsun mesela?
Hoşlanıyorum.
Hoşlanıyorum anlamında, yani bu anlamda yaptıklar olur. Veya direkt bu şekilde yapar, bu anlamda kullanırlar.
Ben seninle beraber takılmaktan hoşlanıyorum.